6 Mart 2022 tarihinde Bulgaristan'da düzenlenecek olan U23 Avrupa Serbest Güreş Şampiyonası için Yalova'nın Termal ilçesinde bulunan Sırrı Acar Kamp Eğitim Merkezi'nde kampa giren milliler hazırlıklarını günde yapılan iki idmanla sıkı bir şekilde sürdürüyorlar. Teknik, taktik, kondisyon ve güç ağırlıklı idmanlar milli takım başantrenörü Metin Topaktaş'ın denetiminde devam ediyor. Kampı ziyaret eden Termal Belediye Başkanı Sinan Acar'a, serbest güreşten sorumlu As Başkan Ali Kayalı ve eski dünya şampiyonu Sırrı Acar da eşlik etti. Burada teknik kadro ve milli sporculara baklava sunan Acar, milli takım başantrenörü Metin Topaktaş'tan da çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Efsane güreşçi eski dünya şampiyonu Sırrı Acar ise genç güreşçilere tavsiyelerde bulunmayı ihmal etmedi.
Tek getirip çocukları sakın şeyini gösterttirmeyin gözünüzü.
Kamptaki çalışmalar ve milli takımın hedefleri hakkında bilgi veren milli takım başantrenörü Metin Topaktaş, hedefin Avrupa Şampiyonası'nda ilk 3 olduğunu dile getirdi.
Teşekkür ederim bizleri ziyaret ettiğiniz için. 16 Ocak'ta başlayan kampımız 5 Şubat'ta bitecek. Planımız öyle. 6 Mart'ta başlayacak olan Avrupa Şampiyonası için Bulgaristan'a gideceğiz Allah nasip ederse. Bulgaristan'da takım olarak biz takım halinde ilk üçü hedefliyoruz. Ama bireysel olarak da Allah nasip ederse 3 tane altın madalya düşünüyoruz. Bakalım ne kadarını gerçekleştirebileceğiz.
Kamp çalışmalarını yakından takip eden Türkiye Güreş Federasyonu Serbest Güreşten sorumlu As Başkanı Ali Kayalı da yeni yönetim ve hazırlıklar hakkında bilgiler verdi.
Evet, yeni seçilen federasyon başkanımız, yönetim kurulu, hedefimiz belli. Hedefimiz bir tık Türk güreşini ileri taşımak. Kısa bir zaman sonra Avrupa Şampiyonası, işte 3. kamptı Avrupa Şampiyonası'na katılacağız. Hazırlık dönemi kısa, olimpiyat senesinden dolayı kısaldı. Bir sene ileri başladık yani. İnşallah hazırlıklar bütün çalışma gruplarında, büyüklerde, gençlerde, yıldızlarda çok güzel gidiyor. Kampları ziyaret ediyoruz. Birlikte hocalarımızla uyumu sağlamaya çalışıyoruz. Kısa da olsa bizim hedefimiz ilk sınavımız Avrupa Şampiyonası, Büyükler Avrupa Şampiyonası Macaristan'da olacak. İnşallah orada en iyi şekilde takımı hazırlayıp en iyi şekilde güzel bir derece almak hedefimiz.